TOGG'un yeni sedan modeli T on F ilk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teslim edildi. TOGG Yönetim Kurulu üyeleri araç teslimini Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde gerçekleştirdi.
Boydan boya bir ekranın olması rakip firmalarda daha yeni yeni çıkıyor. Biz onu iki buçuk senedir kullanıyoruz.
Mardin mavisi renginde üretilen ve plakasına Cumhurbaşkanlığı forsu takılan TOGG T on F'in anahtarını Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'la TOGG Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı bizzat takdim etti.
Bu hafta satışa çıkıyor artık efendim. Satışa başlayacaklar inşallah. Evet, hayırlı olsun efendim. Sağ olun, sağ olun.
Teslim töreninin ardından Erdoğan yeni TOGG'la test sürüşü yaptı. Araç hakkında detaylı bilgi alan Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli ve milli otomobilin son modeline ilk kez bindi. TOGG'un yeni modeli teknolojisi, konforu ve performansıyla dikkati çekiyor.